Haline bak. Şu kedilere bak. Şu evin haline bak. Eve bak eve. Ev, ay kapılar bitmiş bitmiş. Bu ne? Bu ne Allah'ım? Allah'ım bu ne? Bu ne bu ne? Bu nasıl bir ev? Bu nasıl bir ev? İlyas çıkar şunu. Pis. Bak çıkmıyor bak, görüyor musun? Pis. Bu ne, Allah onun versin. Allah onun versin. Bu nasıl bir ev?
Burada yaşıyorlar.
Bu nasıl bir ev? O gelsin, ben onu var ya. Ben onu bak ne hale sokacağım. O kadın gelsin buraya. Şuraya bak şuraya. Şuraya bak.
Burada yaşıyorlar ha. Yattığı yerlere bak.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Yattığı yerlere bak.
Ay. Ay. Sinirden yemin ederim elim ayağım titriyor. Bak bak tutamıyorum. Telefonu tutamıyorum. Sinirden telefonu tutamıyorum. Biliyor mu kiracı olduğunu? He?
Yok.
E sen dedin evi mahvetmişler. He? Ama gelecek görecek eşyaları. Hı.
Ben boşluğu gitmiştir.
İlyas bunlar nasıl burada yaşadı? Bunlar nasıl burada yaşadı? Bunlar nasıl burada yaşadı? Pisliğine bakın, pisliğine. Ay Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, evin içi kedi dolu. Evin içi kedi dolu ya Rabbi.